Selamünaleyküm arkadaşlar. İmkanım oldukça sizlere video çekip atıyorum. Ee, gazlarım yumurtaya başladılar. üç tanesi kesin yumurtluyor. Hani bir günde üç tane yumurta aldığım oluyor. dörde yumurtluyor mu tam bilmiyorum. Bahçeye çok gelemiyorum. Geldiğim zaman da vakit akşam oluyor. Hafta sonları da imkanım oldukça e, video çekip sizlerle paylaşıyorum. E, dört dişi bir erkek kaldı. Erkekler birbirleriyle anlaşamayınca bir tanesini elemek zorunda kaldım arkadaşlar. Bu zaten e, baskın çıkan erkekti. O yüzden bunlar kaldı. Gel. Beni unutmuşlar. <laughs> E, çoğu yerde zaten sıcak memleketlerde yavrular çıktı. Bizde daha sezon yeni başlıyor. E, yumurtladıkları için genelde böyle yeşillik bulmaya çalışıyorlar. Bu sene de bilmiyorum, geçen seneki gibi fazla yumurtlarlar mı? Geçen sene bayağı çok yumurtlamışlardı. Ben ne kadar yakın çekim yapmak istesem de bunlar ben gittikçe kaçıyorlar. E, yumurtlayan dişiler de e, daha çok böyle yem yememeye başlıyor. O yüzden attığım ekmeği de ekmekle de kandıramıyorum artık bunları. Havalar şimdilik iyi gidiyor. Hani böyle aşırı derecede soğuk yok. Geceleri soğuk olsa da gündüzleri iyi. Bunlardan da kim var? Hani eski şeye göre şu iki senedir bizimle eski anaç dişi. Şu da yine iki senedir bende. İlk sene az yumurtladıydılar. Böyle normal yerli gaz gibi yumurtlayıp kuluçkaya yattıydılar. Geçen sene çok abarttılar. Bayağı yumurtladılar. Çok geç yattıydılar. Ee, Alaca da fazla yumurtladı geçen sene. O da bayağı geç yattı. İlk senesiydi onun. Ee, şu da Tavlus kırması arkadaşlar. G otuz altı'dan Tavlus kırması. Makineye yumurta ver dedim geçen sene gazlar yatmayınca. Oradan demek ki karıştı. Bir tane de şey vardı. Çin gazı kırması. Onu zaten eledik gittiydi minnacık. Vahşi bir erkekti. O da sürüden işime yaramayacağı için çıkardıydık.
Ben gittikçe bunlar kaçıyor arkadaşlar. Durumlar böyle. İmkanım oldukça gene size video çekip atarım. E, şimdilik değişiklikler böyle. Dört dişi bir erkek kaldı. İnşallah bu sene e, döllenmede sıkıntı olmaz. Geçen sene çünkü çok azdı döllenme oranı. Bu sene de hani iki tane bıraktım. İkisi de anlaşamayınca mecburen teke düşürmek zorunda kaldım. Çünkü çok büyük anlaşmazlık çıktıydı. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.